Selam arkadaşlar, Efsane Yemekler kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu geceki sahur menümüz, sahur hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bir yumurtanın beyazını kabımıza alıyoruz. Sarısını ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, yarım su bardağı kadar sıvı yağ ilave ettik. Yumurta akımızla yağımızı şöyle bir çırpıyoruz. iki yemek kaşığı yoğurt ilave ediyoruz. Bir çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Evet, sosumuz hazır. Evet arkadaşlar, biraz şöyle parça e, süzme beyaz peyniri, şöyle elli gram kadar da e, kaşar peyniri rendeleyeceğim buraya. Evet arkadaşlar, biraz da kaşar peyniri karıştırdım. İsteğe bağlı, eğer isterseniz içerisine bir tutam dereotu, maydanoz da doğrayabilirsiniz şöyle benim gibi. Peynirli börek yapacağız arkadaşlar fırında. Hazır yufkadan bu gece de böyle yapalım diye düşündüm. Biz sahurda böyle taze taze yapıp hemen sıcak sıcak yemeği tercih ettiğimiz için bu bizim şu anda sahur menümüz, sahur hazırlığımız. Sizinle de paylaştım. Evet arkadaşlar, yufkalarımızı şöyle dörde bölüyoruz.
Evet arkadaşlar, ses tonumdan dolayı kusura bakmayın, biraz rahatsızım. O yüzden dolayı sahur yemeğini de hazırlamak gerekiyor. Ben de sizinle paylaşayım diye düşündüm menümüzü. Bu akşamki sahur menümüzü. Sosumuzdan biraz ekiyorum arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz peynirli kaşar, beyaz peynir, süzme peyniri, biraz maydanoz ve dereotuyla hazırladığımız içimizden şöyle biraz yerleştiriyoruz. Hemen şöyle katlıyoruz. Şöyle fırın tepsimize alıyoruz. iki iki buçuk kaşık kadar ilave edebilirsiniz sosumuzdan. Hemen şöyle sarıyoruz arkadaşlar. Sahura hazır, hemen hazır yufkadan harika sıcak böreklerimiz hazır bu şekilde. Hemen fırınımıza alacağız. Üstüne e, yumurta sarımızı sürüp sigara böreğinin daha soslu fırında pişmiş hali, kızartma çok fazla yemiyoruz. Fırında böyle soslu, hafif, çok lezzetli ve doyurucu oluyor. Çok güzel oluyor yani. Böyle yapıyorum.
Evet arkadaşlar, çok az bir sosumuz arttı. Şu dibinde şöyle bir yemek kaşığı kadar bile yok. Yumurta sarımızı buna ilave ediyoruz. Şöyle çırpıyoruz. Yaptığımız böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olursanız, destek ve yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, sahur böreklerimiz, sahur menümüz bu gece bu hazır yufkalardan yaptık. Çok güzel oldu. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derece fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişireceğiz.